bu kerameti, ben kendi yaşadığım olayı anlatacağım. Ne kendim kitapta okumuşum ne de bir şey. Suriye'de yaşadım. 6-7 yıl önce bunu yaşadım ve yazmışım da bunu kaynaklarıyla birlikte. Bir adam Suriye'den Filistinli kardeşlerimizden adı Ebu Ahmet'ti. Ee, lakabı Ebu Ahmet dedi adımı söyleme. Tamam ben de ismini söylemiyorum. Ebu Ahmet. Yermuk'ta yaşıyor. O Hazret Zeynep'in türbesine yakın Filistin kampında yaşıyor. Bana geldi dedi ki benim kızım 20 yaşında üniversitede ekonomi bölümünde okuyor. Hasta. Doktorlar dediler ki senin çaren yoktur. Başında bir tümör var ve bu tümör her gün büyüyor. Eğer ameliyat olursa dediler ki ya kör olacak ya da felçli olacak. Ve çok şiddetle ağlıyordu. Dedim ki bu Ahmet gel bizim sünni kardeşlerimizden dedim ki gel yanımızda bir doktor var sana bir doktora götüreceğiz. Bütün hastalıkları şifasıdır o da en büyük topraktır. İkinci gün geldi İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın toprağını getirdim ona. Ve dedim ki bir dua okuttum ve dedim ki, ona öğrettim şöyle oku şöyle kaseye koy ve su kat git İmam Hüseyin'in bacısı Hazreti Zeynep'in mezarına git o Hazreti Ali'nin ve Hazreti Fatıma'nın kızıdır dedim götür kızını oraya ve bu verdiğim suyudan iç o ve sudan iç geri kalanını başına dök orada Hazreti Zeynep'e tevessül et çünkü su beladan gelmiştir ben bunu bazı kanallarda da anlatmıştım. Ve bu olay burada da Zehra TV'de de anlatıyorum. Azizlerimiz duysun. Bu İmam Hüseyin'in suyunda ve toprağında ne var? İsteyenler bana da ulaşabilirler. O adamın telefonunu da verebilirim size. Yermuk kampında, Şam'da, Suriye'de yaşıyor bu olayı. Kendisinden de duyabilirsiniz ve bu sudan içti. içinde Kerbela e toprağı vardı. Duasını okudu. Hazreti Zeynep'e tevessül etti. Sonra Ürdün'e gidiyor. Filistinli bir doktor ve Ürdünlü bir doktoru yanına gidiyorlar. Diyor ki ameliyat yapmak istiyorduk. Diyor içeri girdi. Kız kendisi diyor. Gittim. O kendisi bana anlattı. O kız bana dedi. Dedi ki babası da Hazreti Zeynep'in yanındaki o medresede bize anlattı olayı zaten. Diyor gittik oraya. Gittim onun evine ve kızı kendi, kızın kendisinden duyduğum olayı. Kendisi üniversite birinci ekonomi bölümünde de, Şam Üniversitesi'nde okuyor. Ürdün'e gidiyorlar. Diyor ki başımı açmadan, ameliyat etmeden önce Diyor Allah'a yemin olsun Sayın Şeyh'imiz. Beyaz elbiseyi giydirdiler, ameliyat elbisesi. Bütün saçımı kestiler. Dedik ki bakalım bir bu tümör büyümüş mü, küçülmüş mü? Allah'a yemin olsun Şeyh'imiz. ışın tuttular, gördüler ki tümör yok. Tümör kaybolmuş. E, yani artık ışıkta görünmüyordu röntgende doktorlar sağa solak koşuşmaya başladılar. Ki Allahu Ekber bu tümör nereye gitmiş? Dedim ki o kıza. Bu İmam Hüseyin'in toprağını söyledim mi onlara? Hayır değil deseydim kabul etmeyecekler. diyeceklerdi bu delirmiş. Ama Allah'a yemin olsun İmam Hüseyin'in toprağından şifayı buldum. Ve Allah'a şükür şu anda çok iyiyim. Ve selamettim şu anda babam da bana önceden söyledi. Dedi ki kızım şükürler olsun üniversiteyi tamamlamış şu anda sapasağlam. Aziz kardeşlerim bu bir gerçektir. Bu reklam değildir. Allah'a yemin olsun. İsmi benim yanımda, adresi benim yanımda, telefonu da benim yanımda. Yermuk kampında ve çok e, detaylarına girmek istemiyorum ama şükür kızı İmam Hüseyin'in toprağı sayesinde şifa buldu.